Evet arkadaşlar, evet. Bugün Boş Yapma'nın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Bu sefer hiçbir konu belirlemedim. Tamamen doğaçlama yapacağım. Artık konu nereye giderse inşallah kötü yerlere gitmez. <laughs> Öncelikle nasıl gidiyor ya? Oruç nasıl gidiyor? İkinci haftadayız herhalde bu hafta. Bu polislerden de kurtulamıyoruz hacı. Tam benimle aynı mesai saatine denk geliyorlar herhalde. Sürekli yol istiyorlar benden. <laughs> Oruç nasıl gidiyor? İkinci haftadayız herhalde orucun. Bugün kaçı? 14'ü falan herhalde. İlk başta biraz susuzluk yaptı bana da sonra geçti ya. Şu an bir sıkıntı yok. Konu olmayınca da akması zor oluyor muhabbetin. O yüzden ne diyeceğimi de bilmiyorum ama şeyden bahsedebilirim. Kilo alma kilo verme mevzusu var diye benim. Yani diyet değil de sadece bu işte 3 beyazı yemeyerek sadece kilo verebiliyorsunuz. En azından 3-5 kilo gidiyor. Ondan sonrasında da biraz yoğunlaşmanız lazım. Ben baktım yapabiliyor muyum diye verdim. 88'den 82'lere falan düştüm. Ondan sonra baktım verebiliyorum. Sonra vazgeçtim. <laughs> Yarın öbür gün lazım olursa eğer illaki o zaman veririz ya. Şu an yine 85 ile 88 arasında bir şeyim, tam bilmiyorum. Dikkat etmiyorum. Habire yiyorum acı. Can boğazdan gelir. Bu Ramazan'da işte verdim mi vermedim mi onu da bilmiyorum. Ama hiç vermişim gibi hissetmiyorum. Muhtemelen vermemişimdir. <laughs> Havalar biraz daha düzelsin, gezmeye başlarız ya. Ufak ufak yakın illere gideriz. Kamp mamp şekli yaparız. Belki benzinliklerde yatarız, uyuruz. <laughs> Mescitte. Öyle bir planım var. Gezmek istiyorum. Her yere, bütün Türkiye'yi gezmek istiyorum. Önce yakın yerlerden başlayıp sonra uzaklara doğru. İnşallah hep beraber bütün dünyayı gezeriz. Önce Türkiye'den başlayıp. Çok istiyorum ya gezmeyi. Tek başıma, eğer olursa birisiyle. Bu sefer bir çılgınlık yapıp bu taraftan gideceğim ya. Normalde hiç bu taraftan gitmedim. Çıktığında %100 emin değilim ama polisler genelde buradan çıkıp benim önüme geçiyorlar. O yüzden burası çıkar diye varsayıyorum ve umut ediyorum. Şuradan soldan içeri mi dalacağız? Herhalde öyle yapacağız. Düz gidersek Ataşehir'e doğru devam ederiz.
Normalde bu şeyleri işte cuma günü bir gün caddeden dönüp vlog yaparım diye düşünüyordum ama oğlum cadde ölüm ya, yemin ederim hiç mantıklı değil caddeye gitmek. Sırf caddede vlog çekeceğim diye strese giremem yani. Belki geç falan çıkarsam ya da ne bileyim ya, caddede zor. Belki 3 videoda bir falan yaparım ama caddeye dediğim gibi zannetmiyorum. Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz anlatın biraz. Biraz yorum yapın da o konular hakkında konuşayım ya. En bak şeydi, en başta 20 kişi izliyordu ortalama. Sonra 30 kişiye çıktı. Sonra 30-40 kişi arası oldu. Şu an gene bir 50 kişi falan izliyor. Yani dediğim gibi çok amacım şey değil, aşırı böyle milyonlarca izlenmek değil ama en azından şöyle bir düzenli bir izlenme olsa, bir etkileşim olsa iyi olur ya, güzel olur. Çünkü ne olursa olsun ben bu videoları atmaya devam edeceğim. Haftada bir, yani 50 kişi de izlese, o düşse de 10 kişiye, 5 kişiye. Ben kendim istediğim için atıyorum, kendim yapmak istediğim için. Yani ileride inşallah biraz daha büyürsem yine böyle daha güzel büyük kitlelere daha eğlenceli şeyler yaparız. Böyle belli normlara bağlı kalmadan, <laughs> herkesin yaptığı şeyleri yapmadan. Benim kanal sadece bildiğiniz gibi motorun üzerine değil. Vallahi araba vlog da gelebilir. Motovlog da gelebilir, inceleme de gelebilir, her şey gelebilir. Bu işte benim annem el sanatlarıyla biraz ilgileniyor. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Ben de ona yardım ederken video çekmeyi düşünüyorum. İşte bir dekopaj yapma planım var. Hem hiç tecrübesi olmayan birisi nasıl yapıyor, nerede yanlış yapıyor onu görürüz. Neyi doğru yapmam gerekiyor, neyi yapmam gerekiyor falan. Her konuda bu böyle. Birisinin yanlışından ders çıkarıp onu doğru şekilde yapmak önemli olan. Belki ilk seferde en iyisini yaparız. Belki 1000 seferde hiç yapamayız. <laughs> Denemek lazım. Eğer bir şeye ilginiz varsa ya da en azından yapar mıyım, yapamaz mıyım diye denemek istiyorsanız valla denemesi bedava her konuda. Yapamıyorsan bir daha yapmazsın. Yani yapıyorsan devam edersin, yapamıyorsan yapmaya devam etmezsin. Olmuyorsa da zorlamanın şeyi yok yani. İşte Green Card'ı bekliyorum bakalım. 23 gün kaldı. Onu inşallah çıkarsa yeni bir hayata başlayacağız. Çıkmazsa da artık burada bu motoru değiştirmeyi düşünüyorum. Düz vites motor alıp hem düz vitesi öğreneyim.
Artık ne tarz alırım bilmiyorum. Küçük belki enduro tarzı bir şey alırım. Ya da süper spor alır mıyım bilmiyorum. Motoru değiştireceğim ama düz öğrenip. Çünkü yarın öbür gün büyük motor aldığım zaman düz olacak. O yüzden ölene kadar scooter kullanacak halimiz yok. Bir yerden düz vitese başlamamız lazım. Green Card çıkmazsa düz vites alıp çalışmalara başlayacağım. Eğer motor öneriniz varsa açığım tabii ki de. Şununla başlanır, şununla başlanmaz falan diye. 250-300 cc bir şey alayım, öyle başlayayım. Ondan sonra yavaş yavaş büyütürüz. Çünkü düz vites ya kullanmayı iyi kötü şeyim var. Hani yol hakimiyetim, trafik okuma şeyim falan oluştu artık da. Abi düzün şeyi başka, kombinasyonları başka, fren var, debriyaj var, fren başka yerde, ayak freni. Ona alışma süreci lazım. Tabii ki de başladıktan sonra bir zaman sonra oturacak da o alışma süreci. Şu an bir de yolum rahat gördüğünüz gibi. Sürekli emniyetten gidiyorum. Sıfır trafik, sıfır risk. Sıfır değil de küçük risk var. Bu yolda iyi tecrübe kazanılır yani. Biliyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Her gün motorla işe gidip geliyorum ben. Haftanın 5 günü. Aylık akbil olmuş 650 lira. Benim yaktığım da 600 liraya falan denk geliyor herhalde. Hem daha ucuz. Hem de rahatım abi. Otobüs kaçırdım derdim yok ya. Bir otobüs kaçırıyorsun anasını satayım. Bir dakikayla birisini kaçırıyorsun. 15-20 dakikana mal oluyor. O otobüsü kaçır, Marmara'yı kaçır, metroyu kaçır derken abi bir şey 15-20 dakikaya mal oluyor. O yüzden hiç ya bu daha pahalı olsa bile bir de artık alıştım abi ben motora. Motoru bırakıp toplu taşımayla gidip gelemem yani. Saat bile aynı olsa mesela atıyorum yarım saatte işe gidiyor olsam, yarım saatte de motorla gidiyor olsam toplu taşımayı tercih etmem yani. Yürüyerek gidiyorsam tamam, yürüyerek gitmeyi tercih ederim de toplu taşıma yok abi. Zaman ve para önemli değil. Benim rahatım daha önemli. <laughs> Bir de artık zaten buradan sonra muhtemelen daha yer değiştirmem. Artık çok çok uzun bir süre burada çalışmaya devam ederim. O yüzden bu rota da güzel ya vallahi. 15 kilometre tam. 20 dakikada gidiyorum. 20 dakikayı bulmuyor bile. 18-19 dakika. Henüz daha 20 dakikayı göremedik. Eğer çok yavaş gidersem o zaman belki 20 dakikayı geçer de. Normal rutinde gidiyorum 80-90. Hızlı gidersen bir 16 dakika falan oluyor. Hızlı gidersem, yavaş gidersem 18-19 dakikayı buluyor.
Abi motor vallahi almayı düşünen varsa kesinlikle alın. Motor muhteşem bir şey ya gerçekten. Ben de ilk ihtiyaçtan kullanmaya başladım. Onun haricinde hiç merakım da yoktu. Artçı olarak bile oturmuşluğum yoktu daha önce. Yani ilgimi çekmiyordu. Bir de çevremde çok böyle motor kullanan yoktu. Bir kuzen vardı bir tane. 600'lük falan kullanıyordu. Ama ne bileyim hani hiç o ortamın içine çekmedi beni. Hani gel falan demedi. Ben de bu zehri almadığım için böyle muhteşem bir şey olduğunu bilmiyordum. O yüzden şey yapmadım. Girmemiştim. Ama 2019'un sonunda girdim. Diyorum ki keşke daha önce girseymişim. 50'likle falan başlasaymışım. Zaten 50'likle başladım da daha önce başlasaymışım. Ama geç olsun güç olmasın be valla. Motor alma fikriniz varsa arkadaşlar kesinlikle alın yani. Küçükten başlayın. Zaten o kendi kendine büyüyor. Ben ilk 50'ye binerken beni götürsün yeter diyordum işe. O zaman da 12 kilometre falan da herhalde. Beşiktaş'a gidiyordum Ümraniye'den. Toplu taşımayla bir saate gideceğime bununla bir saate gideyim. Ama rahat gideyim diyordum. Abi ondan sonra 6 ay sonra artık yetmemeye başladı maalesef ki. Yetmeyince ne yaptım? Ben de mecbur büyüttüm. 125 PCX aldım. 100 falan yapıyordum ulan diyordum canavar gibi gidiyor. <laughs> Sonra bir sene falan da PCX kullandım. Ondan sonra dedim abi gitmiyor gitmiyor. Alıştım çünkü artık yani. Tapagaz yapıyorum gitmiyor. Ondan sonra da Forza'ya geçtim. Bir sene olmadı herhalde. Oldu mu bilmiyorum. Forza'yı da. Bir sene olmuştur ya. 1,5 sene falan olmuştur herhalde. Şimdi de bu da mesela. Ama artık ilk zamanlardaki gibi çok şey yapmıyorum. Tapagaz gitmiyorum. İlk zamanlar bayağı yam yam gibiydim. Şimdi artık hem alıştım hem de artık yani motor benim bir parçam gibi ya. Şey değil yani böyle hani hükmetmeye çalışmıyorum ilk zamanlardaki gibi. Yürümek gibi yani. Sadece burada gaza basıyorsun ama hiçbir şeyin farkında değilsin yani. O beyninde dönen olay. <laughs> Beyninde dönen olaylar sadece. Ondan sonra işte bu da yetmiyor. İnşallah büyütürüz ya da işte düze geçeriz. Bakacağız zamanla hep beraber göreceğiz. Neyse bu video da böyle bir video olsun. Konusuz boş yapma. Diğer videolarda görüşeceğiz. Her türlü video gelebilir. Her türlü video gelebilir. <laughs> Takip edin, takipte kalın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Renkli kask yazarsanız direkt çıkıyor. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin, hasta olmayın, korona olmayın. Motora binin. Motor girmeyen eve doktor girer arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.